İçin yola çıktılar. 300 sayfalık kitaba dönüştü. Buca 30 Ağustos Ortaokulu öğrencileri 30 Ağustos 30 Hikaye 30 Yazar isimli kitaplarını tanıtmak için okullarında imza günü düzenledi. Öğrencileri Buca Belediye Başkanı Levent Piriştina da ziyaret etti.
Okul dergisi yapmak için yola çıkan öğrencilerin güçlü kalemleri kitaba dönüştü. Buca 30 Mayıs Ortaokulu'nun 30 öğrencisinin okul dergisi için yazdığı hikayeler 30 Ağustos 30 Hikaye 30 Yazar adıyla yayınlandı. Minik yazarlar Türkçe öğretmenlerinin çabasıyla yayınladıkları ilk kitaplarının imza gününde ise Buca Belediye Başkanı Levent Piriştina'yı ağırladı. Öğrencilerden gelen 500 adet öykünün arasından seçilen 30 hikaye ile oluşturulan 30 Ağustos 30 Hikaye 30 Yazar kitabı okulda düzenlenen imza gününde okuyuculara ve velilere tanıtıldı. Piriştina'da 200 kitap satın alarak öğrencilere destek verdi.